Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler, kuş sevgisiyle kalın. Dostlar hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Artık Ocak ayının ortasına geldik. Şubat'ın 19-20'si gibi de ilk cemre düşmüş olacak. Havalar yavaş yavaş ısınıyor. Bugün de bizim burada böyle güneşli güzel bir hava var. Bu videomda sizlere eş yapacağımız kanaryalarımızı ne zaman bir araya koymamız gerektiğini anlatacağım. Tabi sadece bir çift kuşu olanlar için sorun yok. Zaten bunları bir araya atacaklar ama birden fazla çift olan arkadaşlar öncelikle hangi kanaryasını hangisiyle eş yapacağını belirlemek durumundalar. Bu eş yapılacak kuşlar belirlendikten sonra bunları bir araya koymadan önce birbirlerine adapte olsunlar diye şöyle 1-2 hafta önceden bir araya koymaya başlamak gerekiyor. Benim uygulamam şöyle. Şimdi bizim buralarda iklim daha ılıman olduğu için ben Şubat'ın son bir haftasında, bazen bu iki de olabiliyor ama genelde son bir haftasında yapıyorum bunu. Çiftlerimi aynı kafese koyuyorum. Tabii gerekli kafes temizliğini, ondan sonra yaptıktan sonra tırnak temizliğini yaptıktan sonra tırnak kesimini vesaire, yuvalığı da takarak böyle bir hafta öncesinden bir araya koyuyorum ve Mart ayına girdiğimizde de artık bu üretim dönemi başlıyor ve genelde ilk yavrularımı da Mart ayı içinde almış bulunuyorum. Benim uygulamam bu şekilde. Ben bu şekilde sonuç alıyorum. Bir sıkıntı yaşamıyorum. Size de böyle yapabileceğinizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere yeni videolarda.